Evet beyler, bugün Do 335 B-2 ile uçacağız. Premium bu uçak. Diğer Do 335'leri de kullanabilirsiniz. Hemen search'e başladım. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Ve <laughs> Do 335'i gösterecektim. Gösteremedim. Sadece bir versiyonu yok. Şu an ben premium versiyonunu kullanıyorum. Küçük bir haritada başladık, Tunus'ta. Uçuşa başlıyorum. Air Target aldım. Normalde Stealth mühimmat tavsiye ederim. Düşman görmüyor çünkü nereye attığını. Bir süre Air Target oynadıktan sonra siz de Stealth'a geçin derim. Minimum yakıt alıyoruz. Smoke'lar kırmızı. Ve uçuşa başlıyoruz. 2, 1. Başladık. Bu arada Nazi sevdalısı falan değilim. 14 derece yükselttim. Eğer büyük bir haritada oynuyorsanız 9 ile 10 derecede tırmanabilirsiniz. Evet, şuna bir açıklama getireyim. Nazi kamuflajı kullanıyorum fakat görünüşü güzel diye, yoksa Nazi sevdalısı ya da Nazi fanatiği değilim. Bunu belirteyim. Neden belirtiyorum? Reddit'te War Thunder sayfası var. Oradan bir haftalığına ban yedim. Bu oyunun görüntüsünü yükledim diye. Kamuflajı dahi paylaşmadım. Sadece bu kamuflajda uçtum diye. Amerikalılar hemen şikayet etmişler beni. Ve yine işin ironik tarafı, bu kamuflajı War Thunder Live'da bulabiliyorsunuz. Yani oyunun resmi sitesinde bulabiliyorsunuz. War Thunder Live yazayım. Kullanırken banlanmanızı gerektirecek herhangi bir şey yok. Reddit'teki War Thunder sayfası da zaten resmi bir sayfa değil. Bu yüzden çok da dikkate almayabilirsiniz. Hemen teknik kartlarından bahsedeyim. 30 milimetrelik 3 namlusu var. İki tanesi kanatlarda, bir tanesi burun ucunda, 350 mermisi var. 20 milimetrelik yine 2 namlusu var. 400 mühimmat alıyor ve bu iki mühimmat, bu arada düşman uçakları sağ tarafa doğru yaklaşıyor. Biz de şu uzakta gördüğünüz bizim base'i bombalamaya çalışacaklar. O yüzden yükselişe geçiyorum. Yine teknik kartlara döneyim. Evet, bu 30 milimetrelik ve 20 milimetrelikler düşman bombardıman uçağına değdiğinde patlıyorlar ve düşman bombardıman uçağının çok bir şansı kalmıyor. 2 ya da 3 tanesinin değmesi yeterli. Ve yine teknik kartta hızının, yatay hızının çok hızlı olduğunu söyleyebilirim. İvmelenmesi kötü, turn time kötü, turn'e girmiyorsunuz zaten. Tamamen interceptor bir uçak, önleme uçağı. Ve <clears throat> yine rate of climb'ının da <clears throat> pardon, düşük olduğunu belirteyim. Evet, kolay bir hedef geliyor fakat Shackleton'ların burun uçlarında savunma sistemleri var.
O yüzden şöyle keseceğim fakat bana karşı kazanma olasılığı %10 şu an. Şöyle bakıyorum. Doğrudan düşmana gitmiyorum, dikkat edin. Ve sola doğru manevra yapıp ne kadar etkili olduğunu şu an görebilirsiniz. Evet, ilkini aldık. B-17'ye gidiyorum. B-17'nin de artık çok bir şansı yok. Boş boşuna tırmanıyor şu an. Ve gördüğünüz gibi sadece 2 ya da 3 mühimmatın değmesi yeterli oldu. Evet, B-17 videosunu çekmedim fakat <clears throat> uçakların genel tanıtımını yaparken B-17'lerle oynamanın artık çok bir anlamı kalmadığını belirtmiştim. Biz de F4U'ya gidelim, tırmanamasın. Şöyle arkasından gidelim. Evet, bize doğru geliyor. Dönmek isterdim. Bu arada it dalaşına girmeyecektim. Dönmek isterdim fakat yukarıda F8F doğrudan bana doğru geliyor şu an. Ben de yatay dalışa geçeceğim çünkü takım arkadaşlarıma bakıyorum. Herhangi bir fighter koruması yok etrafımda. Sadece uzakta FV-190 var. Evet, şu an F8F beni boşu boşuna takip ediyor. Ve peşimi bıraktı. Tekrar tırmanışa başlıyorum. Evet, biz de bu küçük kaostan faydalanıp A4, AD4'e doğru bir manevra yapalım. Fakat yukarıdan F4U geliyor. Normalde base'e dönerdim. Evet, diğer F8F'de yaklaşmakta. Mecburen base'e dönüyorum. Evet, AD4 bana doğru geliyor. İlk dalaşına girmeyeceğim.
Hiçbir şekilde yetişemez şu an. Boşu boşuna mühimmatlarını atıyor. Evet, <laughs> Asrın hatasını yapıyor ve G55 alacak. Evet, yukarıya baktığım zaman da F4U çok yakın. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Bu arada G55 iyi bir atıcı değil sanırım. Çok zor alabildi. Ben de F4U'ya doğru manevra yapıyorum. Çünkü birazdan G55'e saldıracak. Evet, fırsatçılığımı konuşturabilecek miyim? Çok fazla mühimmatım da yok. Evet, hit verdik. Ve G55 aldı. Biz de base'e doğru inişe geçelim. Düşmanın 3 uçağı kaldı bu arada, onu da belirteyim. Evet, manuel engine controlling işe yarıyor. Gazı kestiğime dikkat edin. Ve iniş takımlarıyla flapları açıyorum. Yavaşlaması oldukça zor bu uçağın.
Evet, tüm uçaklarını kaybettiler. Ben de hala uçakları var sanıyordum. Maçı kazandık. 2 tane bombardıman uçağı aldık. Evet, görüyorsunuz premium yok. Aldığımız para 18.000. Gümüş aslan. Hemen şöyle bakalım. Nette ne kadar almışız? 17.302 kazanmışız. Sadece 2 bombardıman uçağı düşürdük. Evet, Do 335 hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Başta gösterememiştim. Hemen göstereyim. Do 335 A0 var. 4.7 seviyede. Tırmanışı görüyorsunuz. Bu uçakla da oynayabilirsiniz. Bu da çok iyi. Düşman bombardıman uçaklarını. Fakat spaded hale getirmelisiniz. Yani diğer modifikasyonlarını açmalısınız. Repair cost'u da nispeten yüksek. Tüm uçağı spaded hale, yani tüm modifikasyonlarını geliştirirseniz yaklaşık 7000-8000 arası bir repair cost'u olacağını tahmin ediyorum. Bu da para kasmak için ideal değil. Bir uçak daha var. Do 35 A1. O da 4.3 seviyede. Tırmanması dikkat ederseniz 10.1 B2'de, A1'de ise 9.5. Biraz önce 11 yazıyordu sanki. Evet, 8.2 tırmanmaları bile daha kötü fakat spaded değiller, yani modifikasyonları gelişmemiş. Bunu da özellikle belirteyim. Yani spaded hali getirdikten sonra tırmanmaları B2 ile hemen hemen eşdeğer olur tırmanma değerleri. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz Do 335 uçağını. Yine War Thunder'larda Custom Skin kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arada hemen şöyle hizmet kaydımı göstereyim. Çok fazla oynadım. 275 kere ölmüşüm. 534 kere de düşman uçağı almışım bu uçakla. Bunu da özellikle belirtirim. Neredeyse 2.0 kill death ratio'su var. Evet, Do 335 hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Büyük haritada dikkat etmeniz gereken 9 ile 10 derecede tırmanmanız doğruca düşman bombardıman uçaklarına doğru. Küçük haritalarda bu oyunda yaptığım gibi 14-15 dereceyle tırmanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.